Şok içinde şok. Meğerse bu arkadaşımız kızmış. Neyse. Ona nasıl bir karakter yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlar. Yazdım arkadaşlar, iki saniyemi aldı. <laughs> Neyse. Mesela. Şimdi yazdım, ondan cevap bekliyorum. Cevap yaz abi. Abi cevap. Abi cevap. Hadi arkadaşlar, cevap yok. Cevap yok. Yani lan. İki saat ben tekrar geliyorum. Arkadaşlar anladı arkadaşımız. Bu arada ismini sormamışım. Ee, şimdi aklıma geldi. Ah be, sorsaydım. Neyse ben yapalım bacım yavaş bismillah. Hmm, şuradan bir pembe saç al. Hmm. Şu çok pembe. Çok pembe. Çok. Şöyle çok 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 pembe olsun. Hmm, mesela. Bulamıyorum. Oğlum bu saç güzelmiş aslında. Bunun siyahı veya başka rengi mesela çok güzel. Hmm, böyle çirkin olsun ya. Böyle bebek gibi. Bebe. Ben de bayağıdır olmadığım için çok kusuruma bakmayın. Arkadaşlar ben saç ararken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buldum arkadaşlar, bu. Bu mesela. Şimdi de pembe bir tane üst. Hmm, umarım buluruz. Aa, direkt bunu görür görmez yani. Hmm, aklıma mikro, aklıma en sevdiğim anime geldi yalnız. Oha. Bir bismillah yavaş. Elime gelen her şeyi takmış. Bence güzel olmuş. Hmm. Bence mülk. Bence hmm. Aa, bu çocuğun yanında çok ezik duruyoruz. Neyse. <laughs> Annem oluyor ya. Annem oluyor evet. Ben şöyle bir Ben şöyle yüz takacağım. Şu yüzün bir de pembesi geldi ya. Pembemsi si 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 sisi vardı. Ya ben bayağı olmadığım için konuşmayı da unutmuşum ya. Hmm, arkadaşlar ya pembesi yokmuş. Yok mu? Annem oluyor bir. Git ya. Hmm.
Arkadaşlar en çirkin karakter yapmaya çalıştı aslında. Bu karakter kanka hmm, bence hazırız. Yazayım. Ben geleyim o zamana kadar. Arkadaşlar başladı. Şunları trolleyeceğim de of. Yalnız mülk karakterler ya. <laughs> Bunları rezil olmak istemem. Ama <laughs> videonun amacı o ya. Bana bakın. Ben bir kızım. Kız. Ben kızım. Ne bakıyorum? Yellow. Abo. Abo arkadaşlar siz bu anları izler misiniz ya? Çok kötü anlar. Çok. Vallahi mülk olay. Oha yalnız mülk. İnşallah küfür etmiyorlardır. Ee, vallahi bilmiyorum. Ben buraları keseceğim herhalde. Aşkım.